Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Haşim Koç. Bu videomuzda e, önceki videomda söz verdiğim gibi e, bir ürün incelemesi, kutu açılımı yapacağız. Bayağıdır böyle video çekmiyordum. O yüzden gerçekten uzun süre sonra böyle video çekmek güzel oldu. E, ürünümüz gördüğünüz gibi Seagate Expansion iki terabayt harici disk, e, harici H D D yani mekanik disk. Öncelikle normalde ben harici S S D almaya düşünüyordum uzun süredir. beş yüz gigabayt kapasiteli, ancak sonra fiyatlar hem uçuk seviyeye çıktı iyice, hem de bu ha-, harici diski oldukça uygun fiyata gördüğüm için harici disk almaya karar verdim onun yerine. Ve bu harici diski aldım. Öncelikle bu harici diski ben kutusundan zaten çıkardım. Bilgisayarda falan bayağı kullandım. Ancak bir haftalık falan bir kullanım deneyimi paylaşmak istiyorum. Yaklaşık bir hafta geçmiş olması lazım. Tam bir hafta geçmedi ama bir hafta yakın bir süre geçti. Kullanıcı deneyimi de olacak aynı zamanda. Gördüğünüz gibi kutuyu zaten şu şekilde göstereyim. Açtım. Yani sticker'ı var. Kesiyorsunuz, açıyorsunuz. Ancak birlikte bir kutu içeriğini görmek için tekrar kapattım. Şimdi kutu içeriğine bakalım. Öncelikle bu ürünün biraz teknik özelliklerinden bahsedeceğim. O sırada kutusundan çıkaralım öncelikle. Şuradan şöyle. Bu biraz zor çıkıyor bu arada. Gerçekten zor çıkıyor. Gördüğünüz gibi çıktı. Ancak biraz zor çıktı. Şu anda çıkarıyorum. Ve de artık sonunda bunu buradan çıkarıyorum ve böyle çıkarıyorum. Yani kutudan çıkardım. Ee, kutunun içinden çıkanları şu hard disk gibi, yani sabit disk gibi kenara koyalım. Kutundan çıkanlara bakalım. Ee, öncelikle bir tane Quick Start Guide, yani hızlı başlangıç kılavuzu çıkıyor. Belli başlı bilgiler var burada işte. Ee, hangi dillerde yazıyor merak ettim. Gördüğünüz gibi Türkçe var ancak çok da önemli bir şey değil. Bunu kenara kaldırabilirsiniz. Kenara kaldırabiliriz yani çok önemli değil. İkinci çıkan şöyle bir kağıt. İşte Avustralya'dan falan bahsediyor. Avustralya şeyleri için bahsediyor. Bu çok önemli değil. Bunu geç. Bunu geçiyoruz. Bir tane şöyle bakalım. Açıp göstereceğim size.
Bir tane şöyle garanti belgesi çıkıyor. Seri numarasını gizleyeceğim bu arada. Ee, bir tane Seagate harici disk sürücü. Türkçe tanıtım ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Sonra çıkanlara devam edelim. Esas kutunun, gerçek kutumuza geleceğiz çünkü. Bunları geçtikten sonra diskimizin kendisine geliyoruz şimdi. Böyle bir kutuda geliyor. Şu alttan şu kısımdan açıyorsunuz. Şu kısımdan değil arkadaşlar. Şu kısımdan değil. Bu kısımdan açıyorsunuz. Çıkarttık. İçinden böyle bir disk çıkıyor. Bir tane U S B kablosu çıkıyor. Şimdi diskimizi açalım. Kolay çıkacak tabii. Ben daha önce çıkartmıştım çünkü. Şöyle. Gördüğünüz gibi diskimiz çıktı. Netleyelim şöyle. Evet. Seagate disk. Burada U S B portu. U S B portu var. Bir tane U S B kablosu çıkıyor şu şekilde. Şu şekilde bir U S B kablosu çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde U S B üç sıfır bir kablo çıkıyor. Şöyle göstereyim. Ee, onun dışında, e, onun dışında diskin şimdi biraz teknik özelliklerinden bahsedeyim. Şöyle koyalım diskimizi şu şekilde. Teknik özellikleri şu şekilde diskin. Ee, U S B üç sıfır olduğundan bahsetmiştim zaten. Sahnede, e, yani bazı incelemelerini gördüm. yüz on megabayt okuma yazmanızdan bahsedilmiş. Ben daha üstünü aldım bu arada. yüz otuz yüz otuz sekiz civarında bir okuma yazma hızı aldım. Onu söyleyeyim. yüz otuz sekiz civarında hız aldım yani. Biraz daha yüksek bir hız aldım. Ee, onun dışında iki terabayt kapasitesi olduğunu söylemiştim. İçinde Seagate'in, benim aldığım modeller yazan, benim aldığım liste bu şekilde çıktı. Seagate'in S T iki bin L M sıfır sıfır yedi model diski çıkıyor. İnternet üzerinden bu diski araştırdığımızda Seagate Mobile H D D, e, iki terabayt yüz yirmi sekiz, iki terabayt olarak geçtiğini görüyoruz. yüz yirmi sekiz megabayt ön belleği var ve beş bin dört yüz R P M bir disk. Ama yine de performansı fena değil. Zaten bu diskler genellikle zaten beş bin dört yüz R P M olabiliyor en fazla. iki buçuk inç diskler. Onun dışında diskin şeyi var. E, U A S P desteği var. E, bu sayede bilgisayarla olan iletişim protokol daha iyi, hızlı bir protokol kullanmış oluyor. Yani U A S P protokolü daha hızlı. Ve bu sayede, e, çok dosya atarkenki darboğazlar bir nebze önlenebiliyor. Tabii ki de mekanik disk olduğu için yine darboğaz oluyor ama en azından protokol farkı Biraz performansta fark ettirecektir. Bu önemli bir şey. Özellikle taşınabilir S S D'lerde çok önemli ama hard disklerde de bu protokolün olduğunu gördüm. Bu diskle birlikte gördüm. Ürünü nereden aldığımı da söyleyeyim. Bu arada Amazon nokta com nokta tr'den, Amazon nokta com nokta tr satıcısından aldım. Yani Amazon resmi Türkiye satıcısından, deposundan aldım. Ve dört yüz kırk altı nokta elli beş T L, e, fiyatı var. Yani dört yüz kırk altı buçuk T L fiyatı var. Kargosu da bedavaya geldi bu arada. M N G kargo ile geldi. Ee, onun dışında bunun bir de şu anki fiyatını bilgisayara geçince tekrar size söyleyeceğim. Ancak şu an için bilgisayara geçmem gerekecek. Bilgisayara geçtikten sonra fiyatından bahsedeceğim ve ardından da artık sonunda, e, videomuzu bitireceğiz. Şimdi bilgisayara geçelim.
Evet, şu anda diski bilgisayara taktım. İçinde belli başlı verilerim var tabii ki de. Şu an yani veriler attım. Kullanıcı deneyimi olarak da biraz yenileyeceğim için. Ee, öyle bir şey var yani bir miktar verim de var içinde ancak çok da önemli değil. Gördüğünüz gibi bir nokta seksen bir terabayt, yani iki terabayta yakın bir alan sunuyor. Ee, gördüğünüz gibi iki trilyon byte, e, alan sunuyor bize. Neden, e, bir nokta seksen bir terabayt gözüküyor da iki terabayt gözükmüyor? Çünkü bu disklerin, bütün diskler, taşınabilir S S D'lere hepsine geçerlidir. Ee, e, diskler bu tarz, e, depolama birimleri, e, genellikle üretildikten sonra satılırken, pazarlanırken oradaki iki terabayt gibi bahsedilen, e, kapasiteler, e, sadece şey olarak geçerlidir. O kapasiteler onluk sisteme göre, yani onluk sisteme göre geçerlidir. Yani binin katlarıyla çarpılır. Binin katlarına göre, e, hesaplanan gigabyte, megabyte gibi değerlerde geçerlidir. Ancak Windows gibi işletim sistemleri ikilik sistemi kullanılır. Yani bin yirmi dört ile, ile çarpılır. bin yirmi dört ve bin yirmi dördün katlarıyla çarpılır. Bu nedenle bir miktar düşüş olacaktır. Yaklaşık yüzde dokuz civarında, yüzde dokuz, yüzde dokuz nokta beş civarında bir kapasite düşüşü yazarsınız terabaytlık disklerde. Gigabaytlık disklerde ise, yani beş yüz gigabayt gibi disklerde ise yüzde yedi olacaktır bu kapasite kaybı. Ancak her şeyden önemlisi şimdi yavaş yavaş, e, testlere geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Crystal Disk Mark'ı açtım. İlk testim bu olacak. Crystal Disk Mark testi olacak. Hemen bütün testleri çalıştırıyorum. Test bitince tekrardan videoyu açacağım. Önce test dosyası oluştursun, sonra ise zaten tek teste başlayınca bu videoyu durduracağım ve tekrar açacağım sonra.
Evet, gördüğünüz gibi testler bitti. Ee, sıralı okumada yüz otuz dört nokta kırk altı megabayt saniyede, e, sıralı yazmada yüz otuz üç nokta sıfır dokuz megabayt saniyede bir performans gösterdi. Tek işlemli de, yani tek, e, kuyruklu diyeceğim, tek işlemli de, yani tek sıralı tek işlemli de yüz otuz üç nokta sıfır sekiz megabayt okuma, yüz yirmi dokuz nokta yirmi dokuz megabayt yazma. Rastgele erişimde pek bir şey beklemeyin bu harici, e, mekanik disklerden, çünkü çok hızlı olamazlar. Burada da sıralı otuz iki Q otuz iki T bir testinde, pardon, rastgele Q otuz iki T bir testinde bir nokta yetmiş üç megabayt okuma, sıfır nokta altmış dokuz megabayt yazma ve rastgele Q bir T bir testinde ise sıfır nokta elli üç megabayt okuma, sıfır nokta altmış bir megabayt yazma hızına ulaştık. Onu görürüz yani. Şimdi, e, diğer testlerimize geçeceğiz. İkinci testimize geçeceğiz. Hemen onun için videoyu durdurayım. İkinci testimize geçiyoruz. Şimdi sıradaki testimiz, e, şey olacak. Bu, e, bir dosya kopyalama testi olacak. Bu iş için iki nokta iki gigabaytlık bir dosya kullanacağım. Elimde bir tane böyle dosya var. E, benim zamanda, yani benim Mustafa ile birlikte çektiğim videoydu diye hatırlıyorum. Aynen, Mustafa ile çektiğim videoydu. Bu aslında en son çektiğim Minecraft videosunu kullanacaktım ancak onu kullanmaktan vazgeçtim çünkü bir nokta sıfır dört gigabayt, ben iki nokta iki gigabayt kullanmaya karar verdim. Kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Bir yandan da kronometre tutacağım ve hemen başlıyorum. Bakalım ne kadar sürede atacak, merak ediyorum. Şu an yüz on yüz yirmi megabayt gibi hızlar atıyor. yüz yirmi yedi megabayt, yüz yirmi bir megabayt gibi hızlar atıyor. Yani mekanik disk için iyi sayılacak hızlar. Onu söyleyeyim, iyi sayılır. Kopyalama ne kadar süre bitecek? Kopyalama yaklaşık yirmi saniyede tamamlandı. Yani yazma işlemi yirmi saniyede tamamlandı. Bakalım, e, videomuz açılıyor mu? Gördüğünüz gibi videomuz açılıyor. Gayet güzel. Şimdi videomuzu bir de ana bilgisayarımıza kopyalayalım. Bunu da şu klasöre kopyalayacağım. Yani D Yusuf klasörüne. Aynı şekilde sağ tıklayıp kopyalıyorum. Ee, yani bir di-, bilgisayarın diske atma yirmi saniyede on dokuz nokta kırk beş gözüküyor yaklaşık yirmi saniyede. Şimdi de, e, bilgisayarımıza yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda kopyalama işlemi başladı. Bakalım ne kadar sürecek, merak ediyorum.
Evet, yaklaşık yirmi bir buçuk saniye sürdü. Yani, yani ortalama yirmi ila yirmi iki saniye arasındaki sürelerde diskten bilgisayara, bilgisayardan da diske, bilgisayardan diske, diskten de bilgisayara kopyalama işlemi yapabiliyoruz. Şimdi ben bunu sileceğim elbette çünkü durmayacak burada. Yani sadece test yaptık. Ee, onun dışında diskin fiyatından da bahsedeceğim. Aşağı yukarı aldığım fiyattan da bahsedeceğim. Ee, şu anda ben, e, Amazon nokta com nokta tr'den dört yüz kırk altı lira elli beş kuruşa aldım. Şu anki fiyatını ekranda şu anda görüyorsunuz. Ee, yani ekranda hemen çıkartacağım şu anki fiyatını. Akakçe nokta com'da en ucuz fiyatı söyleyeceğim. Göstereceğim yani. Ee, muadil ürünlere gelecek olursak, yani Seagate Expansion alternatif olarak diyebileceğimiz ürünlere bahsedecek olursak, The Western Digital Elements var. Birinci alternatif. Ee, Western Digital Elements var. Yine, e, biraz daha pahalı bundan. Öyle gördüm. Yani tam fiyatları şu an hatırlamıyorum. En son hatırladığım fiyatları söyleyeyim ama bir tık daha pahalıydı bu disk, yani Seagate Expansion'dan, ama o diskin şöyle bir sorunu var. Ee, Seagate Expansion'da, e, içinde normal bir standart SATA sabit disk var kutunun içinde ve o sabit disk, yani U S B bir diske dönüştürmek için Seagate harici bir, e, kendi özel ürettiği harici bir U S B, e, SATA U S B dönüştürücü kullanıyor. Yani harici bir dönüştürücü kullanıyor. Dönüştürücüden diski ayırabiliyorsunuz. Bu sayede ilerleyen zamanlarda dönüştürücü bozulursa diski tek başına kullanmaya devam edebiliyorsunuz dahili disk olarak. Fakat W D Elements, yani Western Digital Elements'te maalesef böyle bir seçeneğiniz yok. Çünkü dönüştürücüyle kontrol kartı birleşik durumda. Ondan dolayı diskinizi sadece U S B dönüştürücü bozulsa bile sıkıntı yaşayacaksınız diskin, e, veri kurtarma konusunda. Ben Seagate Expansion tavsiye ediyorum o yüzden bu açıdan en azından. Henüz yaklaşık, e, henüz yaklaşık bir hafta, yani bir hafta, tam bir hafta kullanmadım. Yaklaşık beş gündür kullanıyorum. Henüz beş gün oldu ancak şu an için memnunum, gayet memnunum. Birkaç tane bilgis-, dışarıdaki bilgisayarlara götürdüm. Gayet güzel bir şekilde diğer bilgisayarlarda da, dışarıda da kullandım. Dışarıda derken, e, bazı gittiğim yerlerde de hard diskimi kullandım ve ve-, veri aktarımı falan yaptım. Gayet memnunum yani. Birkaç dosya atıp birkaç program çalıştırdım. Hard diskteki birkaç program orada çalıştırdım. E, şu anda gayet memnunum yani. Ee, diğer alternatifler konusunda bir fikrim yok. Seagate'in daha üst ürünleri de var. Mesela Backup Plus gibi, Backup Plus Slim gibi ürünleri var. Ama Backup Plus Slim'in fiyatı neredeyse altı yüz lira olduğundan dolayı ne kadar albenisi vardır bilmiyorum. Yani çok bir albenisi olduğunu sanmıyorum.
E, ve Western Digital'in de yine o seviyede My Passport'u var. Aslında ilk aldığım disk benim My Passport'tu. Onu da söyleyeyim. My Passport'un bir terabaytını almıştım ancak sonradan e, özellikle Technopat Sosyal'de e, şey yapan, e, sık sık e, aktif bir şekilde Technopat Sosyal'de aktif bir şekilde mesaj yazan ve konu açan bir insanım. Ve oradaki Technopat Sosyal'deki arkadaşlar e, o diskin pek de sağlıklı olmadığından bahsettiler. Yani durduk yere bozulabildiğinden bahsettiler. O yüzden ben iptal ettim o diski almayı. Hepsi buradan almıştım o diski. üç yüz seksen liraya. Ben iptal ettim. Ben onun yerine bu bahsettiğim Seagate diski aldım. O disk bir terabayttı. Bu disk iki terabayt. O diskin de tabii iki terabayt versiyonu vardı ama ben bir terabayt almıştım ama sonra iptal ettim dediğim gibi. Ama yine My Passport'un, yani W D My Passport daha üst bir ürün W D Elements'e göre. Yani Seagate'in Backup Plus e, serisine tam eşdeğer bir disk. O yüzden e, daha üst seviye sayılır yani. Seagate'in Backup Plus serimin veya Backup Plus serisi disklerine eğer bütçeniz yetiyorsa alabilirsiniz tabii ki de ama Expansion e, fiyat performansı olarak en iyisi. E, öncelikle e, e, bu incelemeden sonra bir inceleme daha yapmayı düşünüyorum. E, o da bir U S B bellek incelemesi yine, ancak e, şu anki yani ilk en son incelediğim U S B bellek olan Samsung Fit Plus altmış dört gigabayttan farklı model. Yine Samsung ama Bar Plus otuz iki gigabayt modelini inceleyeceğim. E, şu an daha satın almadım. Satın aldıktan sonra inceleyeceğim. Şu an para biriktiriyorum o disk için. Ve o disk için para biriktirdikten sonra o diski alacağım ve yani o U S B belleği alacağım ve e, hem iki tane daha video çekmeyi düşünüyorum. Hem e, iki video çekeceğim o video, o U S B bellek, e, aldıktan sonra iki video çekeceğim. Birincisi, e, şey olacak, o U S B belleğin incelemesi olacak. İkincisi ise, e, Windows on U S Windows on I S O dosyası U S B belleğe nasıl yazılır diye bir video olacak. En azından Windows on I S O dosyasını U S B belleğe yazmayı bu sefer gerçek manada göstereceğim. En son video çekmiştim o konuda ama eski videoda ve sa-, tam olarak işlem başlatmamıştım. U S B tam hazır olduğunu göstereceğim o videoda ve aynı zamanda ön yükleme yani boot denemesi de yapacağım. Bilgisayar o U S B bellekten de başlatacağım. O videolarda, e, bekleyin. Gerçekten güzel videolar olacaktır. E, şimdilik bu videomuzun sonuna geldik o yüzden. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.